Mi?
Barla'ya gidiyoruz. Valinin oğlanına var. Siyah bir hayvanı bindirmişler. Şapkayı at dediler bana. Şapkayı sevmezdi, böyle şapkayı severdi. Hemen atıverdim bir şapkayı cebime soktum. Elini öptüm. Nere bunlar dedi. Barları senin komşular barlar ciğerimi severim. Allah çok yaşasın dedi. Her işini rast gelsin dedi bana.
Dua etti yani.
Ha.
Maşallah. Maşallah.
Ondan ben çok yaşıyorum bilmiyorum.
Allah
Elini verdi mi sana?
Ne mi?
İki de elini öptüm diyor.
elini öpmüş bak, dua
Elini, elini öptü.
Bir tanesi varmış gavurel
etti diyor.
Elini öptü.
diyor, ona vermemiş eline.
Öyle mi? E, adı üstünde bak.
Yani bir tane gavurel diyorlarmış adamın eline.
Elimi döktü.
Elini elini
Ona vermemiş.
Yüzümü döktü.
vermedikleri oldu mu?
Bak e, diyor ki Bediüzzaman'ın elini öptürmediği insanlar oldu mu diyor.
Oldu diyor.
Sakal yok. Saç da burada.
Kulakla ağır duyuyor abi. Kulakla ağır duyuyor.
Sakal yoktu.
Evet.
Bediüzzaman Hazretlerinin elini öptürmediği kişiler oldu mu?
İki kişi elini vermedi. Elli yüz kişi elini öptü.
He.
Gavur aldı eledi bir çoban. Onu elini vermedi. Bir de arası ya Osman vardı.
Ne bozuk muydu o? Neydi? Neden vermiyor ona?
Onları vermedim.
Ya demek huyu
Ne bileyim neden vermedim.
Demek ki bak adı üstünde gavur eli diyorlarmış yani.
Çoban buralarda da.
He.
Bir küfür müfür ettiyse çoban ya.
Çobanı da onlar da
He.
Bu da çoban yani.
bilmem.
Bu, bu oğlak gücü.
Ya çobanlığından değil yani.
Sevmedim onu.
He sen ya demek ki böyle kötülük
Tabii ya.
Ya, yani boşuna gavur eli
ediyormuş o insanlara.
Tabii canım.
demiyorlarmış yani demek ki
Adam öldürmüş. Kuyunun içine atmış abi.
Şimdi biz yerli komşumuz.
e işte yani gavurluğu var ki
Peki Bediüzzaman Hazretlerinin fiziki nasıldı? Böyle boylu, cüsseli.
görüntüsü nasıldı?
Demin dedin ya saçlı, he, sakalları yoktu
Biraz boyluydu da zayıf idi.
Bak bak.
filan dedin.
Sakal yoktu abi. Sakal hiç yoktu ama yürümüş ya.
E,
Saç var, yalanı yok. Ben gözüme de iki sefer elini öptüm.
Saç arkasından dedi.
elleri filan yumuşacık değil mi?
Dedi kemik, kemik yok dersin ya.
Kemik yok.
Ondan sonra yoğurt süt getiririz. Sarı yirmi beş. Vermeşi kimsenin almaz. Onu veriyor
Öyleymiş.
O zaman yirmi beş, sarı
ondan sonra alır.
Aldı, aldı eşyanın mutlaka parasını verir.
yirmi beş kuruş var.
İşte o parayı, o sarı yirmi beş katlı verdi.
He.
Evet.
Hiç sen verdin mi?
Buyur.
Sen, sen verdin mi süt, yoğurt?
Yoğurt verdin mi hiç?
Yalan yok, ben getirmedim daha o zaman çocuğum burada oldum da.
He.
O zaman çoğu, çoğu zaman oğlak güdüyordum buralarda. Şuraya çıkıverdi oğlakla. Hemen korkardım tabii. Ama o elini ayağını öptüm de evli barklı o zaman aklım başımda.
He.
Evet.
Ya.
Bunun mesela sizin Barla'dan talebeleri olmuş. Talebeleri vardı.
He.
Talebeler buralarda böyle Mustafa
Süleyman,
Macera avcı.
okulardı.
Sıddık
Macera avcı.
Suyu buradan getirirdi, buradan vurdu, burada atladı.
Süleyman. Hı.
Mübarek Süleyman.
He, Mübarek Süleyman şey,
Evet, mübarek Süleyman.
Tanıyor.
sen talebesi olma olmadın mı hiç yanına?
Olmadı, olmadı, yalan söyleme, Allah var.
Çoban elim olur abi o zaman. Çobanlık var.
Şimdi o mübarek Süleyman'a
Yokluk var ya.
He.
vurdum, ziyarete geliyor, akşam olmuş. Süleyman, kısmet bilmez demiş, kalmadı demiş. Hadi git demiş, o kataran dibinde vardır, git alıyor. Varıyor bakıyor Süleyman, üç çeşit ekmek.
Fırından çıkmış. Yani hocam diyor bu ekmek nereden geldi orada fırın yok diyor. Vay mübarek Süleyman'ım vay diyor ona. Eniştemin kardeşiydi o.
Öyle mi?
Öyle mi? Mübarek Süleyman.
He.
Tabii canım eniştesinin kardeşi.
Bu o ekmeği nereden buluyor?
Allah vermiş adam ne bileyim nereden.
Allah ikram etmiş işte yani.
Nerede oluyor o hadise?
Şu ev, aşağıda evler var ya.
Ha burada. He.
Aşağı evler.
He.
Onun karşısı Şam'ın değil mi?
He. Bu Çamdağı'nda oluyor yani.
Oradan alır. Oradan alır.
Ekmek buluyorlar.
Bir de bak onu Eğirdir'den, gölden kayıkla atladı.
Allah Allah.
Benim öz eniştem.
Fırından çıkmış gibi
Halamın kocası
Öyle mi?
ekmek.
anlatıverdi.
Eller yanıyor adamı ya.
Evet.
Allah Allah.
Beş kuruş para vermiş yani. Atlatmaya böyle kayığını atlatmış. Islanmışlar böyle kaldı.
Parasız hiçbir iş yaptırmıyormuş. Evet.
Beş kuruş para vermiş ama ıslanmış böyle.
Gündüz, gündüz buraya oturdu.
Sırılsıklam kalmış yani.
Koca katıran vardı.
Eniştem anlatıverdi de rahmetli oldu da.
Evet.
Kurumuş.
Şuradaki o ağacın, katıran ağacının üstünde bir tane tefekkür ettiği, oturduğu yer vardı. Orada görüyordun değil mi sen o?
O ağaç kurudu da.
He.
Etrafını şöyle beton attılar. Duruyor mu bilmiyorum.
Yok, durmuyor.
Gözlerim ağır görüyor. Ha.
Kesmişler onu. Bir de bu çamın üstünde,
Gündüz akşam orada yatardı.
burada çamın üstünde. Allah.
Bunları iyice aklım eriyor. Yani yalnız tabii ufak ha. Korkardım genç olmadı.
Tabii çocuk olunca
Oğlan
Ya bunlar aşağıda da o depi de
evet.
ben çobanıydım.
aşağı dedi de. Devamlı oğlanla geliyor yanına tabii.
yirmi sene böyle oldu bıtak.
Evet.
Bacakla topaldı, gözle oldu.
Şimdi e, bir de sen kendini tanıtır mısın? İsim ne senin? İsim
Senin adın ne?
Veli Dilten
Veli Dilten. Veli amca kaç yaş, kaç doğumlusun?
Ya bu ha.
dokuz yüz yirmi dokuzun dokuzdan iki yaşın içindeyim.
Maşallah, maşallah. Allah hayırlı uzun ömürler versin. İman Kur'an nasip etsin inşallah. E, üstadın duasını da almışsın.
Namazı kılar. Hiç bırakmaz zaten. Namazın devamlı kılar.
Maşallah, maşallah.
Aa, ondan mı?
Ayakta kılıyor abi, oturmak değil. Ayaktan. Ben namaza gidiyoruz, ben de ben ayakta kalkıyorum.
Ya, ya şu an burası Çamdağı'nın zirvesi. Gençler var şurada.
Buraya çıktıktan sonra
Onlar böyle soluk soluğa kaldılar çıkarken.
<laughs> Bir defa ottuk.
He. Amcam, Veli amcam maşallah gördük.
Ha.
Şükür.
Yani elhamdülillah. Yani
işte bunu çıkarttıran da
Diyoruz maşallah sağlıklı.
tabii ki, tabii ki.
iman, iman yani ya.
Çok iyiydim. Yedi ay oldu, hanım da öldü. Açık tabii ne gider var.
Ha, biraz hasret var.
Allah razı olsun.
A- Allah rahmet eylesin, kabrini cennet eylesin inşallah.
Açık tabii ne gider olsa açık kapı bozuluyor.
Hasret oluyor, hasret.
Buyur.
Hasret. Özlüyorsun hanımı.
Kulaklar tabii az duyuyor da.
Özlersin tabii. Kaç sene evli kaldın?
Yedi ay oldu daha yedi ay.
Biraz biraz.
Yedi ay. Kaç yaşında evlendiydin sen?
yirmi dört senede evlendim. yirmi dört yaşında evlendim.
yirmi dört yaşında. Yaş doksan iki.
altmış altı sene yaşadık hanımına.
Ya işte dile kolay yani.
altmış altı sene değil mi? Ha, altmış altı sene yaşıyor.
Evet.
O da güzel.
Allah kabrini cennet eylesin.
Buyur.
Hanımı, teyzemizin Allah kabrini cennet eylesin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah cennette buluşun.
Ya inşallah.
Üstad sizi karşılar zaten orada Allah nasip ederse.
Dört buçuk sene hasta oldum. Bel fıtığı vardı, nefes darlığı vardı. Biraz hastalık çok çekti de. Götür getir işte.
Evet. Şimdi kimle kalıyorsun?
Aralık, Aralık'ın yedisinde vefat etti.
Kendi yalnız var.
Ya, yalnız mı yaşıyorsun şu an?
Buyur.
Yalnız mısın? Yalnız yaşıyorsun. Bulan mı birisini?
Dört evladıma bir tanesi bakıp çekiyor.
Önemli değil. Bulan mı bir tane diyorum sana.
Yok.
Gerek yok.
Ne zaman kara toprağa gidersek o zaman.
Tamam.
İyidir.
Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
Amin ya Rabbi, amin. Allah.
Hadi görüşürüz Veli amca. Kapatıyorum şimdi kaydı.
Sağ ol.